Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıyır kıyır ağızda dağılan harika bir kurabiye tarifim var. Nişastalı kurabiye muhteşem çatladı. Harika oldu gerçekten. Dilerseniz yapımına başlayalım. İlk olarak yoğurma kabımıza 125 gram margarin veya tereyağı, 1 yumurta, 1 su bardağından biraz fazla pudra şekeri, 1 paket kabartma tozu ekledikten sonra bir miktar yoğuralım. Daha sonra içerisine 2 su bardağı nişasta ve 1 su bardağı un ekleyelim. Ama kontrollü bir şekilde ekleyelim. Mısır veya buğday nişastası hangisi mevcutsa kullanabilirsiniz. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde gayet yumuşak olmalı. Daha sonra elimizle yuvarlak olarak şekil verelim. Hamurun yarısını bu şekilde sade, diğer yarısını da damla çikolata döktüm. Bir miktar da o şekilde yaptım. İki türlü de gerçekten harika oldu. Bu ölçülerle yaklaşık olarak bir tepsi kurabiye elde ettim. Haydi şimdi fırına. 170 derecede 12 veya 15 dakika arasında kontrollü pişirmeniz gereklidir. Şöyle üzerleri çatlayana kadar. Fırından çıktıktan sonra üzerine temiz bir bez örtelim ve içini çekmesi için bekleyelim. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.